Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında seksen Robux'um var. Yaklaşık bir dolar, yani yedi buçuk lira falan. Yok, altı yedi liraya aldım ben. Arkadaşlar biz bunu şimdi dört yüz Robux'u şeyi görmemişiz. beş lira zannediyoruz. Ben inanıma yatırdım. Pat bir baktık. beş Robux, yani otuz otuz altı liraya falan denk geliyor. Bayağı koydu yani. Ama ben bir tane aldım. Mert'in hesabında da kırk Robux var kardeşimin. Neyse. Geçenki videonun yorumları açık değildi. Niye ben de bilmiyorum. Önüme bir ekran çıktı. Okey okey dedim. Sonradan bir baktım yorumlar kapalı. Bayağı o da koydu. Her şeyi koyuyor bana. Neyse videoya geçelim. Pet Simulator'a giriyoruz. seksen Robux'um var. İlk açacağım şey, oradan bir bakacağım. Büyük bir ihtimal ışınlanma falan olacak. Neyse oyuna geçelim. Arkadaşlar geldik şu an. Görüyorsunuz ekranları. Bakın. seksen Robux'a hiçbir şey olmuyormuş. Onu anladım. Ah be. Sadece ışınlanmayı açabiliyoruz. Aga be. Baya yani nasıl diyeyim. Birisi iste, istek attı. Dur bir, bir bakayım. Abi ne oluyor? Bekle kardeşim. Hemen veriyorum. O, o, tıklanmıyor lan. Dur verme bana bir şey. Bana bir şey verme. Kardeşim istemiyorum ben bir şey. Kardeşim ben bir şey istemiyorum. Dur lan. Abi abi abi. Oley oley oley. Kardeşim ben bir şey istemiyorum. Bana bir şey verme ama olsun. Canın sağ olsun. Rainbow yapmış ya işsiz gibi. Bir şey yazma. Yok bir şey yazmadı. Abi rainbow, rainbow yapmak da ne bileyim. İşsizlik gibi bir şey. Şu hemen ışınlanmayı alıyorum arkadaşlar. Başka bir şey olsa onu da alacağız. seksen Robux. Bir de karakter dizerim. Kaç kalıyor? seksen, otuz Robux. Bir elli Robux'um kalıyor. Onunla da karakter dizerim. Abi niye alınmıyor? Gir. Eh, buyurun.
Oluyor, seksen Robux'um var. Hadi ol be, ol be, ol be. Aha oldu. Ay Robux'un kaldı dedi. Oha! Bu ne? Offroad. Aa burasıymış. Offroad altı, Mon, Mon üç, Mon dört, Mon beş ve Winter üç açık değil. Winter ikide Winter iki açık, tamamdır. Niye buradayım? Ne oldu oyuna? Evet tamamdır, geldim. Hoppala. Görüyorsunuz arkadaşlar, ışınlanmayı açtım. Şimdi bir de karakter dizelim. Ben oyundan çıkacağım. Bir de karakter dizelim. Şöyle karakterimizi de yapalım. Arkadaşlar geldim. Şu an bayağı pahalı. Bizim alacağımız neredeyse hiçbir şey yok. Aa on beş Robux'a var. Bu ne abi? Bu hiçbir şey. Bu şey, he anladım bu. Üst mü? Değil mi? Üst. Üst yok. He böyle üst aynen. Yani arkadaşlar biz böyleyiz ya. Bu yüze on beşliği aldım mı üst yapabiliyoruz ama böyle biraz da yapılı gözüküyor ama ne gereği var. Şöyle bir buradan devam etmek istiyorum. Bakın şöyle bir şey. Hiçbir şey yapamam. Bunu alamam. Buna boş yere para veremem. Abi bunlar ne ya? Abi çok pahalı. Ezan okunacak şimdi de. Ay yetmiş Robux'a yüz yok. Bu. Hem de alamıyoruz. Abi niye bu kadar pahalı şeyler? elli. Wow. yirmi beş Robux'a yok abi, kalsın. Aha yüz Robux. Ah burası işte benim iş. Böyle maske falan. Ezan okunuyor. Bakalım. yetmiş beş Robux, yüz Robux, seksen beş. Abi niye hiçbir şey yok? seksen Robux'um mu var? Yok, elli Robux'um var. Niye orada seksen gözüktürüyor? Şöyle bir bakayım. Dur bana ben böyle ayarlayayım. Aha. Ucuz. Bakın. He, dans figürleri. Bak buradan alabilirim. Ucuz bunlar. otuz Robux'a. Aa. Dur bir.
Buna alaka? Hmm. O mu? Buradan aha bak bak bak. Ben bunları biliyorum. Burada ucuza bulursak güzel olur. Abi şunu çok var. Şunu çok her, her YouTuber alıyor biliyor muyum ya? Abi yok ya. Bir şey yok. Oyun yani elli Robux'u olanlara hiçbir şey yapmamış. kırk Robux alsaydın aynı mantık yani kırk Robux alsaydım daha işime gelecekti. kırk Robux da bir yetmiş beş falandı. Tam kes. Abi aha otuz Robux'a bir şey buldum. Bu ne? Aa göz bandı yok ya. Sırada. Evet, buradan bakacağım işte. Aa bak beşe var. Uf. Bu ne? Bu ne alaka yani? Şu çok güzel ya. Şuna bir bakalım. Aa. Aa iki Robux mu? Evet. iki Robux. Dur bakayım daha şey güzeli var mı? on binlik, dört binlik bunlar ne abi? Yani şu bak, şunlara on bin veren zaten kafayı yemiş. Aha altılık var. Güzelse. Abi bak ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. <laughs> Bakayım aşağılara ineyim. Alalım ya, aldık. Aydım aldım arkadaşlar. Şimdilik ee, bununla takılacağız. Dur bir. Envantere girelim bir. Ay. Envanter. Şimdi onu takalım. Bir dahaki videoya har- harcayacağım öbür Robux'ları. Envanter. Buradan. Dur. Neredeydi? Buradan. Takalım hemen. Okey. Ey. Oha bedavaymış. Keşke bunu alsaymışım ya. Neyse. Bu da güzel ya. <laughs> Neyse bu videomuz burada bu kadardır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.